Merhaba çocuklar. Bakın Can Ateş'e yılbaşı için sürpriz oyuncak hediyeler aldık ama onun haberi yok. Hadi birlikte çağıralım sizinle. Sürpriz yapalım ona. Can Ateş! Gel anneciğim. Sana bir sürprizim var, gel. Ah. Aa! Neler var orada? Neler var anneciğim? Aa, oğlumun hediyeleri varmış orada. Koy bakalım sehpanın üstüne, aç teker teker, neler çıkacak içinden. Neler çıkacak anneciğim? Ay, oğluma bir sürü hediye aldık biz. Değil mi? Aç bakalım, aç. Ne çıkacak onun içinden? Aa, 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 o neymiş? O bir nerf. Vay canına. Aa, bu bir nerfmüş. Bakın bakın. Oğluma nerf aldık biz, bakın. Aa. Ay o neymiş? Onu da aç bakalım. O da kocaman kocaman bir paket. O da kocaman bir paket. Anneannesi de merak etmiş.
Çok merak ettim.
Evet. Anneannesi bak. Bir tanesinden nerf çıktı.
Oo, harika.
Bir tanesinden bundan ne çıkacak acaba? Açamadın. Ay açamadım. Ha, ha, açtın mı? Ay ne çıkacak içinden? Aç bakalım, aç. Vay canına, o da ne? O ne anneciğim? Hot Wheels mu o? Bakayım. Açamadın mı? Ay ne kadar güzel. İki tane de arabası var içinde. Gördün mü? Hadi diğer paketlerini de aç. Ondan sonra oyuncaklarını açalım, tamam mı? Evet, diğer paketlerini de aç. Ay bir tane daha mı geliyor bakayım? Acaba ondan ne çıkacak? Hih! Ne çıkacak acaba ondan? Ay! Ay bu ne acaba? Ay ay ne çıkıyor içinden, ne çıkıyor? Aa! Ne çıkıyor anne? Hii! Thomas mı bu? Aa, pilli, bu da kendi kendine gidiyormuş Can Ateş. Bu da Thomas'mış. Bak arkasında lokomotifi de var. Bak gördün mü? Maymunu da var. Bir tanecik oyuncağı kaldı oğlumun. Onu da aç anneciğim. Onu da aç.
Ay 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 oğlumun da oyuncaklarına bak. Oyuncaklarına bak oğlumun. Gördün mü anneannesi oyuncaklarını benim oğlumun?
Harika, hepsi çok güzel.
Evet. Çok güzeller. Baksana bir kere. Açamadın mı? Aa, açar benim oğlum. Aferin benim oğluma. Her yer hediye paketi oldu. Evet. Ondan ne çıkacak acaba? Ne çıkacak anneciğim bakayım? Ay o ne? Vay canına. Tırlara da bak bir kere. Aa, uçak mı var burada da? Ay çok güzel. Harika. Onu mu açalım? Tamam böyle gel. Şimdi böyle gel bakalım, bir fotoğraf çekeyim seni. Bunların arkasına gel, böyle bir fotoğraf çekeyim seni, gel. Bir fotoğraf çekeyim oğluma oyuncaklarıyla. Aa çok güzel anneciğim. Hadi bana bay bay yap, arkadaşlara veda edelim. Hoşçakalın çocuklar. Videomuzu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.